Merhabalar dostlar, Emre ben, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Galaxy Buds iki Pro'yu inceleyeceğiz. Tabi bunu incelemeden önce benim geçen seneden beri kullandığım Galaxy Buds Pro. Bu kulaklığın sevdiğim yönleri aktif gürültü önleme özelliğinin iyi olması. Ses seviyesinin, basların, tizlerin çok iyi olması beni gerçekten mest etti diyebilirim. Zaten videolarımda var bunun kutu açılımı. Şu kulaklığın en sevmediğim yönü, ne yaparsam yapayım dostlar. Gerçi bunu kullananlar daha iyi bilir. Şu R kısmı yani devamlı benim kulağımdan düşmesi. dört beş defa kulağımdan düştü. Şu kulaklık tam olarak kulak yapısına benim bir türlü uymadı. Ben bunun yanında gelen kulak uçlarını da denedim, silikonları denedim. Ayrıca internetten de sipariş verdim başka bir markanın. Yine bu kulaklık her şekilde benim kulağımdan düştü. Sağ taraf yani R olan devamlı kulağımdan düştü. Şimdi görmüş olduğunuz üzere Galaxy Buds iki Pro çıktı. Bu kulaklıktan biraz daha ufak ve ayrıyeten şu kulaklık yapısına acaba bu kapak uyacak mı? Öncelikle şöyle kapağımızı bir yerinden çıkarıp gayet temiz kullandım. Çiziği, kırığı, döküğü yok ama dediğim gibi kulaktan çok düşme yaşadığım için değiştirmek istedim. O yüzden Galaxy Buds iki Pro'yu aldım. Şimdi Galaxy Buds iki Pro, Galaxy Buds Pro'dan yüzde on beş daha ufak ve daha hafif. Bu anlamda kulağımıza daha iyi oturacaktır. Samsung telefon kullanıyorsan onun ekosistemine uyumlu olan kulaklıkları kullanacaksın. iPhone kullanıyorsan AirPods kullanacaksın. Benim düşüncem budur. Galaxy Buds iki Pro yeni çıkan bir kulaklık. Galaxy Buds Pro iki dostlar I P X yedi sertifikasına sahip. Şimdi I P X yedi sertifikası var deyip de kulaklığı gidip de havuza atmak tabii ki değil. Elimiz ıslaktır, yağmur yağar ya da su sıçramalarına karşı koruma anlamına gelmektedir. Galaxy Buds Pro'da on altı bit desteği varken Galaxy Buds iki Pro'da yirmi dört bit desteği var. Ama tabii ki bunu dinleyebilmeniz için, yani bundan faydalanabilmeniz için çeşitli müzik servislerine ihtiyacınız vardır. Gidip de Samsung Müzik'ten ya da örnek veriyorum YouTube Müzik'ten bu ses kodeğini destekleyen şarkıları bulmak şu an yok. Deezer gibi uygulamaları kullanmanız lazım. yirmi dört bit desteği olan bir müzik dinlediğim zaman bunu gösteren bir ekran ya da bunu gösteren bir bildirim yok. Ya bu anlamda belki hani güncellemeyle dinlediğiniz müziğin altında yazabilir. O ayrı. Ve ayrıyeten Bluetooth beş nokta üçü destekliyor kulaklığımız. Kulaklığımızda üç yüz altmış audio özelliği mevcut. Yine Galaxy Wearable programıyla tabii ki bu kulaklıkların dokunmatiklerini özelleştirebiliyorsunuz. Şimdi mikrofon kısmına gelecek olursak ben Galaxy Buds Pro iki ile konuşurken boğuk ses, ne bileyim karşı tarafın bana sesin gelmiyor gibi tepkiler almadım. Galaxy Buds iki Pro'da bence bu daha iyileştirilmiş bir durumda olabilir. A N C açıkken dört saat beş saat falan gibi. A N C kapalıyken de sekiz dokuz saat. Kutuyla beraber A N C açıkken yine on sekiz saat, A N C kapalıyken on sekiz saat civarı kulaklığımızın şarjı gidiyor. Şimdi bir kutuyu açalım bakalım.
Şu gene kimsenin okumadığı kullanım kılavuzları. Şöyle bakalım. Yine aynı şekilde bir koruma kağıdı üstünde. Buradan başka neler çıkıyor? Onlara bakalım. Bir şarj kablosu olması lazımdı. Evet, doğru. Bir tane Type-C kablomuz. Şöyle bir yine kulaklık pedlerimiz. Her iki ucu da Type-C kablo. Şurada içinde de zaten pedlerimiz mevcut. Tasarımı bunun daha bir premium olmuş dostlar. Ben şu an kutuyu açtım. Bluetooth ile bağlan. Şu an tanımlamasını bekliyorum. Bakın aşağıda zaten gösterdi. Evet, eşleştir diyorum. Ve şu an eşleşiyor arkadaşlar. Ve eşleşmiş bulunmakta. Takalım. Şöyle. Bir de sola takalım. Evet. Şu an kulağımızda Galaxy Buds Pro gibi böyle ağır ya da böyle tam oturmayan bir şekli yok. Gerçekten bu sefer hani ben beğendim. Buds serisinin en iyi kulaklığı diyebilirim. Ben dışarıda genelde ya şu kapalı konumda kullanıyorum ya da bu şekilde kullanıyorum. beş saniye boyunca müziği kısıyor ve siz kendi uyarlıyorsunuz. üç yüz altmış ses baş takibi kapalı diyor. Bu ne anlama geliyor? Ben buna giriyorum mesela buradan bakın üç yüz altmış ses çevresel ses anlamına geliyor. Yani böyle sesi daha duyarlı, böyle bir konser salonundaymış gibi dinliyorsunuz. Evet, bir aşağıdaki de baş takibi zaten. Şunu da açarsanız siz müziği mesela dinlediğiniz zaman sağa ya da sola döndüğünüz zaman ses o tarafa bu tarafa olmak üzere ayrılıyor. Dokunma kontrolleri yine aşağıda dokun işte parçayı oynat ve duraklat. Çift dokun, üç kez dokunma, dokunup basılı tutma. Sesi beni aradığı zaman ben çift tıkladığım zaman konuşmaya başlıyorum. Basılı tuttuğum zaman aktif gürültü önleme özelliği devre dışı kalıyor gibi özellikler mevcut bu ayarlarda. Burada kulaklık ayarları mevcut. Equalizer. Equalizer'ı buradan yine değiştirebiliyorsunuz. Yine bu şekilde kulaklık uyum testi. Evet bakın. Şimdi bu kulaklıkta şöyle bir şey var. Kulağınıza tam oturmuş mu? Sesi tam olarak net duyuyor musunuz diye bir ayar çekmeniz lazım. Ben buradan başlat diyeceğim. Bakalım kulaklık kulağıma tam oturmuş mu? Bakın. İkisi de zayıf diyor. Çıkartıyorum buradan. Tekrardan takıyorum. Tekrar dene diyelim. Bakın. Sağ taraf iyi, sol taraf kötü diyor bu sefer. Tam oturmamış çünkü. Şu an tam anlamıyla oturdu. Ha, sizin kulağınıza oturmazsa silikon uçlarını da değiştirebilirsiniz. Aramalar için kulaklık algılama. Yani bu telefondan mı kulaklıktan mı konuşacağız? Onun için bu ayar. Zaten Bixby kullanmıyorum. İşte bildirimleri sesli oku var. Buradan Labs'a geldiğim zaman kulağın kenarına ilk kez dokunma. Mesela şu şekilde yine Sesini kısıyorum. Duyma desteği diyor. Ekstra yüksek ortam falan ayarları mevcut. Şuradan da sıfırla erişebilirlik ayarları yine her kulaklıkta mevcut. Kulaklık yazılım güncellemesi bakalım var mı dostlar? Evet, yok. Şimdi biz bir müzik açacağız. Şöyle bir müzik açalım. Şu an müziğimiz çalıyor arkadaşlar. Ben şahsi fikrim kulaklıkları beğendim. Sade, hoş ve ufak olmuş. Birçok kulaklık kullandım arkadaşlar. Bas ve tiz eşit ayarda. Kulaktan düşme yani sıfır diyebilirim. Gürültü önleme özelliği çok iyi çalışıyor. Hiçbir şey duymuyorsunuz diyebilirim. Aradığım kişi, karşı tarafta aradığım kişi ne beni duymasında ne benim onu duymasında bir problem yaşamadım. Galaxy Buds Pro'da da öyleydi. Bunda da aynı şekilde devam ediyor. Kulaklıkların şarjı muhteşem. Kutu yaklaşık üç kere kulaklığımı doldurdu diyebilirim. Böyle bir kulaklık alıyorsanız arkadaşlar şu koruma kabından alın. Pahalı bir şey değil zaten. Hem kutunuzu korursunuz düşmelere karşı, hem kulaklığınızı korursunuz. üç yüz dört yüz T L fiyat bandında ya da buna yakın fiyat bandında kulaklık aldığınız zaman dokunmalar, tıklamalar algılamıyor. Bir zaman sonra kulaklıklar gidiyor kendi kendine. Yani verdiğiniz para yazık oluyor. Yani almışken bilinen markalar, bilinen modelleri alın derim. Mesela J B L, Samsung, AirPods gibi kulaklıkları alın. Benim Galaxy Buds Pro iki için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ben beğendim. Tavsiye de ederim. Yine başka bir videoda sizinle görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.